Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi Cuma, Cuma kardeşim geldi.
Abi biz hazırlıklı geldik.
Ee, e, hazırlıklı geldi. Ee, birazdan Al Capone'u sevecek bu kıyafetle. Al Capone'u kafesin dışına çıkardım. Kafeste çünkü yani en azından geri kaçma şeyi olsun diye. Zaten Al Capone e, kafeste daha saldırgan oluyor. Yani açıkta belki o kadar daha şey olmaz. En azından kıyafetle Cuma
Bence hepsini deneyelim abi. Salalım da şeye de giriyor.
Baron'a mı?
<laughs> Yok yok, e, barona valla bakmak lazım abi. Şu da altı.
Barona da girmek istiyor musun?
Şu da şöyle.
Abi o ne ya? Ona ona roket atsan bir şey olmaz kardeşim, o ne ya?
Zaten bunu giydikten sonra <laughs> abi mecbur çünkü bu bir de Al Capone ısıracak. Düşün.
Abi buna harbiden bir şey olmaz ya.
Buna timsah, timsah ısırsın ya.
Oo. Vay be. Kardeşim bunu nereden buldunuz siz ya?
Ama vallahi hiç belli de olmaz. Abi bizim arkadaştan aldım. Ee,
Vay be.
yani şuna yedi altmış beş bile işlemiyor.
Cuma. Hadi ya.
Evet, yedi altmış beş bile işlemiyor abi. Ama işte bu Al Capone <laughs> barondur. Yine riske atmamak lazım.
Yani al şey e,
Bayağı da ağır. Yani dolu bir şey. Şunu hele bir nasıl giyeceğiz bunu?
yani bunu böyle elbisenin üstüne giyebiliyorsun değil mi?
Tabii tabii.
Ha iyi giyiyordun.
Bunu direkt elbisenin üzerine giyiyorsun abi. Ee, onu da zaten üzerine giyiyorsun. Ama ısırırsa vallahi helal olsun. Çünkü abi bunu giydiğin zaman bayağı kaba oluyorsun ya.
Isırırsa ne olacak?
Yani köpekler korkuyor normalde. Çünkü bayağı kaba oluyorsun böyle robot gibi.
He, korkuyor mular?
Ha. Ama işlemez bence.
Al Capone korkar belki. Dur bakalım. Ben de merak ettim arkadaşlar. Şu an ilk defa böyle bir video çekiyoruz. Gerçekten e, sonucunu ben de merak ediyorum. Nasıl bir şey olacak. Ama kafana bir şey takıyor musun?
Hatta
Kask mask gibi.
ha onu düşündüm abi. Şeye söyledim. Dedim bu inekler tutup beni devirirse bu sefer kafa açıkta. <laughs> Bir de baron et arıyor.
He.
Öyle bir sıkıntı var.
Evet, e, şey yaparız. Barona sadece böyle kolunu verirsin böyle.
Ha.
He, öyle bakalım ne yapıyor.
Bir deney yapmayalım abi. Bir salalım. Salıkken ne yapıyor?
Baronu mu?
Ha.
Ya kafana dalar kardeşim ya.
Ha.
Vallahi bir şey o. Bu baron e, et arıyor gerçekten. Böyle kola mola gitmiyor da bir bakacağız ya.
Abo. <laughs> Abi zaten ben bununla ne koşabilirim ne kaçabilirim.
Bir deneyelim bakalım.
Baksana.
O ne ya?
Lan bu nasıl kıyafet Murat bize?
İlk önce altlığı giymiyor musun?
He, yo, bunu öyle denedim abi. Bakayım da.
He.
Şöyle ancak. Oo.
Bunu kışın da giysen üşümezsin ha.
Yok abi. <laughs> Üşütmez bana. Ama güzel kıyafetmiş.
Bu kıyafetler pahalı değil mi Cuma?
Valla bu sekiz on bin lira var hemen hemen.
Ne diyorsun ya?
Hatta bu e, şeydir abi.
O kadar.
Bizim arkadaşlarda var. Daha inceleri var. Bu çok kalın. Bayağı kalın. Bence bu daha yüksek. Normalde de çok pahalı bunlar.
Hadi bakalım nasıl bir mevzu olacak göreceğiz.
Abi şunu bence zor. Bunu nasıl giyiyorlar ya? Ben de ilk defa bu kadar
Ha, hiç giymedi mi daha önce?
giydim de böylesini giymedim abi.
He. Ya bunu yeni mi deniyorsun?
Ya çocukta her türlü kıyafet var. Ben dedim aslana dayanabilecek.
Bu, buna dalan köpeğe aslana mı? Aslana dayanıyor.
Abi ona göre bir kıyafet seçtik.
He.
Çünkü ben hiç şey atmadım. <laughs> İnceleri de var.
Sen bununla hiç video çektin mi?
Yok abi çekmedik bununla.
İlk videoyu ben çekiyorum o zaman.
Aynen bunu daha sifte almadık. Benim kurtlarda da deneyeceğim de ama bunu giyemedim ki.
Kim dalacak ki ona? Otur şuraya, oturarak giy kardeşim.
Ee, bak. Bizde iki üç tane çılgın var abi. Bizim baş kışkırtmacılarımız. Abi bunlar direkt beni devirirler ya. Çünkü şey yok bunda.
Aa giydim tamam. Aslında bizim Fatih gelseydi o çekseydi videoyu ya. Fatih de benim gibi iyi çekemez ki. Fatih.
Aha. Oo. Bence abi bunu giymesek mi?
Niye?
Abi çok ağır.
Dar mı?
Bir de dar.
Olmuyor mu sana?
Yok. Gelmedi vallahi. Bayağı sıkışık.
He.
Yok. O
O zaman koy onu. Ha, Cüneyt, Cüneyt olur mu? Sen kilolusun diye mi sana olmuyor?
vallahi ben kiloluyum abi biraz. Cüneyt kaç? Gelir mi acaba? Giy.
Cüneyt'i bilmiyorum ki. Bak ha bu kolluğu giy o zaman. Montla, montla bir yanaş ona bakalım.
Aynen şuna bak ha. Allah.
Bir ısırsın, kolunu ısıracak mı?
Çıkmıyor da meret. Bu nasıl darmış ya bunun içine anca.
Olmadı sana ya.
Oha.
Hadi ya. Ver bakayım ben asılayım ona kardeşim.
Vallahi iyi olur abi. <laughs> Çıkmıyor.
Oğlum bu ne harbiden ya?
Oha.
Resmen tahtayı giyiyorsun ya.
Biz aslan abi ben riske atmadım dedim sağlam bir şey olsun.
Bu herhalde zayıf birine göre yani.
<laughs> Abi bu X inan aslanın karşısına çık şunla.
Ama daha zayıf bir insanın giymesi lazım.
Aynen bunu bayağı zayıf birinin giymesi lazım.
Çünkü mont da sana biraz şey oldu. Hip hopçı montu gibi oldu sana.
He ya bu çok şey oldu abi.
Küçük oldu. Ama kolu yani elini dışarı çıkarma ama, tamam mı?
He yok abi.
Şimdi e, arkadaşlar şey yapacağız. Cuma arkadan zin, zincir mesafesinde.
Vallahi ben yine
Kafeste olmadığı da iyi oldu. Bak kafeste şimdi, şimdi zincir mesafesinde. Zincir mesafesinde yaklaş. Şunla böyle kafasını seviyormuş gibi yap ona, tamam mı?
aynen abi.
Evet arkadaşlar.
Şimdi
Şimdi heyecan başlıyor.
yaklaşalım. <laughs> Ben de merak ettim.
Şimdi ben e, şey e, şey yapacağım.
Ben normal yaklaşayım abi.
Sen şimdi yaklaşacaksın. Korkma, zincir mesafesine kadar yaklaş kardeşim.
Tamam.
Ben seni yoldan çekeceğim. Ben yaklaşmayacağım, tamam mı?
Tamam.
Sen şimdi arkadan sessiz sessiz git. O uyuyor, tamam mı? Bir korkutalım onu.
Tamam.
Ya korkutma da arkadan sessiz sessiz git böyle.
Korkutayım mı yoksa?
Arka götünden sev onu. Tövbe estağfurullah. Git de git git. Aa.
Kafasını sevsene, kafasını. Sev kafasını da bir şey olmaz.
Nasıl abi?
E kafasını sev de. Cuma kafasını sevsene. Bak kafasını sevsene. E yaklaşmıyorsun ona hiç. Ya ısırsın tabii. Hayır tamam. Cuma az gel hadi.
Oo.
Cuma.
Abi sıkıntı.
Ne oldu? Geri vites yapmıyor değil mi?
Hayır Yok abi yapmıyorum.
<laughs> Baksana. Bir saniye. Ama sen şey yapmıyorsun ki. Onun normal adam çıplak elle de yapıyor Cuma.
Yok yok ben abi daha şu an aşama bir yaklaşacağım ben biraz arka fonu çözeyim.
Ha aşama bir. Ha tamam. Ha tamam.
Şu an şeyine bak.
Ha, şu an atarına bakıyorsun ha.
Aynen.
Dur az bekle, az bekle.
Yok ama helal olsun hiç korkmadı.
Şimdi şey yapalım.
Hayır.
Evet arkadaşlar. Bunu e, diğerleri susmaya ki. Şşt, hayır.
Abi maşallah. Hiç korku yok.
Ha?
Normalde bazı köpekler korkar.
Bir baksana. Nasıl korkuyorlar yani?
Yani şu kıyafetten abi şeyden. Korkuyorlar, bu hiç çekinmiyor yani.
Çekiniyorlar ha. Şimdi yaklaş da bir sev onu da aşama ikiye gir. Elini içeri çek.
Aynen abi. Hayır. Hayır. Hayır.
Yaklaş yaklaş. Yaklaş yaklaş.
Oo.
Sus. Yaklaş bir.
Hayır.
Yaklaş yaklaş.
Şuna abi içeriden bir ısırsak mı?
Isır da ısırsana anamını.
Gel.
Lan niye ısırmadın? Isır ısır ısır.
Abi çok korkma.
Isır ısır ısır. Lan sussana.
Hayır. Sus lan. Hayır.
Yaklaş. Yaklaş yaklaş. Ya versene kolunu. Ya kolunu ver ha. Ya ver ısırsın da.
Çıkarıp vereyim mi? Al. Hayır. Abo. Sıkıntı. Vallahi sıkıntı. Al kapı. Al. Al oğlum. Al.
Oo abi.
Şşt. Ya kol sus da.
Kolluk.
Escobar.
Kolluk olmasına rağmen insan korkuyor ya.
Ama bak niye sen elini vermiyorsun? E sen nasıl deney yapacaktın?
Abi benim el kısa. Bu şu şey abi çok kısa.
Ya Cuma senin yapacağın deney ben.
Vallahi kıyafet bana göre değil abi. El şurada çok açıkta kalıyor.
Ya bırak Allah'ını. El orada da elini içeri çek. Ver tut sev kafasını.
Çok şey ya. Bu yani kollara rağmen vallahi insan korkuyor.
İnsan korkuyor da niye o zaman? E sen baronun yanına hiç giremezsin.
Allah. Baron. Baronu da deneriz de o sıkıntı abi ya.
Baron mu sıkıntı bu mu sıkıntı?
Vallahi bu daha tehlikeli duruyor. <laughs> Açık söyleyeyim çünkü devasa bu. Daha kalın. Çok kalın. O baksana psikopat.
Ya git abi bundan havale elinden sevsene havale. Git havale sev. Sorun.
Aferin. Hayır oğlum. Hayır. Al kapı.
Sussana oğlum.
Yok. Hayır oğlum. Hayır hayır. Tamam tamam.
Sen yanaş ona yanaş ben çıkıyorum ben. Yanaş.
Tamam.
Ha o şeyle yanaş ona. Şşt, hayır hayır.
Abi bu ineğin dişi de geçiyor ha. Abi vallahi geçiyor abi.
Ha hadi ya.
Şu şeyi çıkardı baksana.
Oğlum.
Abo.
Tamam tamam.
O bu timsah ya. Vallahi sıkıntı. Hayır lan. Sakin. Hayır oğlum. Aferin. Gel. Yok abi. Al Capone vallahi sıkıntı.
Sus tamam. Tamam. Evet arkadaşlar Cuma e, çok fazla yaklaşamadı ama olsun.
Abi sıkıntı ya. Çünkü
Ben olsam o kıyafeti giysem ben onu kucağıma alırım lan.
abi yok. <laughs> Tek bununla bitmiyor. Bir de ölçü var benim el. Şuraya kadar gidiyor bak.
Ha gidip sarılırım ha ne olacak?
Abi sıkıntı. Şurayı bir ısırsa şuralar daha ince.
Ba baron he? Neresi daha ince?
Şuralar daha ince ama dur bir deneyim ya.
Yani hani aslanla deniyordum.
Ben dedi merak ettim.
Elini ver abi bak.
Hayır oğlum. Sus.
Cuma bir de kurt bakıyorsun ya.
Hayır. Hayır oğlum. Aferin. Otur. Hayır.
Tamam tamam sus. Sus tamam. Evet arkadaşlar. Yani Cuma'da e, Al Capone'u denemek için yeterli cesaret olmadığı için videoyu sonlandıracağız.
Abi yok.
<laughs> Çünkü sarılman lazımdı ona Cuma. Gidip onunla güreşmen lazım.
Abi yok sarılma olmuyor bu sefer alt açıkta.
Sen öyle dedin. Öyle dedin ama.
Kıyafeti giyseydim alırdım kucağıma.
Öyle dedin ama ilk başta dedin ki ben onunla güreşeceğim falan.
Şu alt alt gelmedi. Alt olsaydı.
Ya bırak abi. <laughs> Neyse kardeşim boş ver tamam. O kadar ne olur ne olmaz geçer meçer.
Dur abi ama içerideyken deneyelim mi?
Buradan Gaziantep'e nasıl gideceksin ya?
Vallahi deşer abi. <laughs> Sıkıntıya baksana, şurayı çıkardı ya. Resmen.
Evet arkadaşlar, görüşmek üzere.
Kıyafet abi ölçü uymuyor bize göre.
Cuma e, yanlış kıyafet de geldi. Bir dahakine tam ölçü olan bir kıyafet getir.
Abi hiç denemedim. Vallahi denemedim. Altı olsa normalde gider şurada otururum. Çünkü ısıracak yer yok.
Ya bırak, oturamazsın ya.
Vallahi otururum.
Ya. <laughs>
Bunlar abi normalde şeylerde deniyoruz zaten. Malilerde yok mu?
He.
Belçika e, Belçika kurtlarında deniyoruz da. Normalde sorun sıkıntı olmuyor ama bu kıyafetin ölçüsü işte gelmedi.
Onun dişi biraz büyük ama.
Abi dişi büyük, kafa büyük, basınç yüksek.
Yani o şeylerden büyük yani.
Yani bu Mali değil abi.
He.
Bunlar vallahi şaka olmaz.
Yo bizim dogolardan mogolardan da büyük. Tamam, daha fazla darlatma onu ya, boş.
Aferin oğlum. Tamam. Hayır.
Tamam, tamam, daha darlatma, darlatma.
Lan oğlum dur. Tamam. Tamam oğlum. Tamam, tamam, tamam. Tamam. Tamam, bırak, bırak, bırak.
Tamam bırak onu, bırak bırak.
Yok abi, baskıyı gördüm.
Baksana. Ee, şey yaparız istiyorsan. Narkozun yanına git ondan. Narkoz zaten dalmıyor. Onu giy komple.
Ee, narkoza gerek var mı ki ya buna?
Niye?
Narkoz oyuncu ya.
Olsun gene de o orada şey yapıyor ya.
<laughs> Bununla devirir abi bize.
Ha?
<laughs> Ona buna gerek yok bence ya.
Ha, onsuz gireceksin. Tamam.
Narkoz oynamıyor mu?
Oynuyor.
Sade.
Oynuyor, oynuyor.
Ama nasıl oynuyor? <laughs>
Güzel oynuyor. <laughs> Ne?
Dur abi, ona narkoza bence gerek yok ya. Aslında şunu versek iyi olur çünkü köpeğe de sıkıntı abi.
Şimdi. He. Git onu git severek ver ona ama ya.
Şey olmasın diye.
Konuşarak sev. Al oğlum al.
Al kapını oğlum, al. Al oğlum. Hayır al.
Git yaklaş.
Al oğlum. Aferin. Çünkü psikoloji olarak da sıkıntı bu. Aferin, yok bir şey. Gel, gel oğlum.
Tamam tamam. Tamam tamam. Ha onu biraz sev de sussun ya. Ha onu sev biraz git.
Escobar gel. Gel oğlum. Aferin.
Cuma Escobar'ın yanına gir ya. Eski Escobar'ın yanına gir gir.
Ha yok ya.
Harbi.
Girilir abi.
Yo vallahi gir.
Aferin.
E kıyafetin var mı başka kıyafetin? Temiz kıyafetin var mı?
Var var abi, zaten iki geldim ben.
Ha tamam. He bak gir de bir gözün dogo görsün ya.
Aferin. Abi maşallah var ya.
Belki bir dogo alırsın bak. Acayip evlat bunlar da bak.
Abi maşallah var.
Gir.
Gel.
Aç orayı. Aç orayı gir yani.
Haydi bismillah.
Vallahi bak bu seveceğim bir hayvan. Atlayacak üstünde seni sevecek bak gir.
Dur dur. Escobar. Dur oğlum.
Ha böyle gir içeri. Ha, kapıyı kapat. Kapıyı kapat da kaçmasın ha.
Gel oğlum. Aferin.
Tamam ha. Ha.
Aferin.
Ha.
Ya tamam, Toma'yı seviyor gibi. Ama o maşallah.
<laughs> Nasıl?
Tamam oğlum tamam. Aferin, yok yok yok. Escobar.
<laughs>
Hayır. Abi nasıl güçlü bu arada. Maşallah.
Baba seni nasıl seviyor biliyor musun?
Gel oğlum. Koş. Gel. Gel. Abi Dogo cidden farklıymış. Ananı.
<laughs> Burnundan vurdu.
Bu direkt suratı yalıyor. Şerefsiz gel. Aferin, aferin. Tamam oğlum.
Aferin. Bu insan delisi ya. Abo.
İnsan delisi aynen. Nasıl seviyor seni bak.
Bir de bu abi surata geliyor. Direkt yalıyor.
Ee, öpmek istiyor da. Biraz eğil. Onun seviyesine eğil. Bak şimdi. Seviyesine eğilirsen atlamıyor. Aa yavru, hemen yavru var yanında şey.
Aynen abi gördüm.
He.
Aferin. Bu insan derisiymiş.
Ayağın dibinde ha yavru kardeş.
Aferin. Gel. Aferin. Tamam tamam tamam.
He, öyle tut suratını sev şimdi. Suratını sev.
Aferin. Heh, tamam. Surata <laughs> Tamam.
Kutup ayısı işte. Ha, ha yavruya basma.
Maşallah. Abi çok güzel ya.
Tamam çık kardeşim yeter.
Gel. Tamam.
Gel. Gel es ha, gel Escobar.
Tamam. Aferin.
Şey şey hemen kapat kapıyı kardeşim. Hemen kapat, hemen kapat. Hemen, tamam.
Abi maşallah.
Buradan kapat. Bir dogo şeyin olsun diye soktum seni oraya, anladın mı? Dogo.
Yok yok abi çok güzel. Vallahi ilk defa bu kadar kalın, yüksek ve kilolu.
Dogo
İlk defa gördüm.
Escobar kutup ayısı ya yavrum benim.
Maşallah kaç kilo bu? altmış geliyor mu? elli beş altmış.
altmış altmış iki mi öyle bir şeydi. Tartmıştım. Video çektim onlara da.
Bir de yazın.
Şş, baksana.
Yazın böyle bu kış daha da alır.
Bella'yı sevmiş miydin dün?
Yok o herhalde abi kıyafetten dolayı biraz bize şey atarlı.
<laughs> Güzel.
Gel kızım. Aferin. Gel. Gel. Kız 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 kız.
Ha, öyle alttan yaklaş. Bak Cuma biliyor köpek sevmeyi arkadaşlar.
Aferin.
Ha, yaklaş yaklaş.
Gel oğlum. Şey gel kızım.
Alttan yaklaş. Ha.
Aferin.
Yaklaş yaklaş. Bak demek ki seni, sana şey yap.
Yok abi şu anda güveni kazanmadık. Gel. Aferin kızım. Gel.
Yaklaş yaklaş. Arana bir metre var kardeşim. Zincire de ya. Siz nasıl köpek bir?
Abi şey yapmasın. Aferin. Aferin kızıma. Şşş bağırma. Gel. Gel kızım. Vallahi yok bu da şüpheli ya.
<laughs>
Sıkıntı. Baksana. Şşş gel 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 gel. Gel. Yavruya bir de şey yapayım. Dur dur dur. Abo.
Lan yavruyu korkuttu baksana.
Manyak. <laughs> Abi Pars nerede?
He, Pars'ı içeri koydum da yenge korkuyor dedin ya.
Abi.
Onu açacağım, dur açacağım şu şeyler gelsin.
He geç doğru içeri girdi değil mi? Hayır kızım.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Ee, bakalım Cuma narkozun yanına girerse orada da bir video çekeceğiz.
Narkoza gireriz abi ya. Şey gibi değil mi? <laughs> Escobar.
Ay, ondan daha iyi.
Değişmiyor değil mi? Sadece biraz daha sert oynuyor.
Aynen.